Bir haftadır yaklaşık İsmail Ağa ve İsmail Ağa çerçevesinde, İsmail Ağa cemaati, tarikatı çerçevesindeki tartışmalar çok konuşuluyor. Neden konuşuluyor? Çünkü bir aslında sosyal medya, ya daha doğrusu bir medya ikonu haline gelmiş olan bir adam var. Cübbeli Ahmet, Cübbeli Ahmet Hoca diye biliniyor. Bu aynı zamanda bir tüccar. Kendisine ait oluşturduğu bir söylem var. Hatta yani şunu da söylesek herhalde abartı olmayacaktır, hakkına girmeyeceğizdir. Dine kendi yorumunu koydu. Kendi ürettiği bir din var neredeyse ve bundan çok büyük paralar kazandı. İşte nalınlardan, yanmayan kefenlerden filan kazandığı paralar var. Şimdi başka bir mücadelenin içerisinde. Neden şimdi ve neden ortalık karıştı? Neden Cübbeli Ahmet'le İsmail Ağa bir anlamda biraz silahları gömmüşlerdi Mahmut Usta Osmanoğlu'nun ölümünden sonra? Şimdi o silahlar neden tekrar çekildi? Cübbeli neden bu savaşı yeniden kızıştırdı? Ve İsmail Ağa'da neler oluyor? Bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Önce güncel gelişmeyi paylaşalım. Cemaat bir açıklama yaptı ve Cübbeli Ahmet'i tabiri yerindeyse afaroz etti. Artık cemaatle bir ilişkisinin kalmadığını söyledi ama bunu söylerken uzun bir açıklama yaptılar ve bu uzun açıklamada cemaati bölmeye çalışmak, dağıtmaya çalışmak, işte vefat eden şeyhleri hakkında suizan oluşturmak, şu andaki hayattaki şeyhlerle ilgili, şeyhle ilgili daha doğrusu Hasan Efendi ile ilgili bir kısım suizanlar ve bir kısım kara propagandalar. Ben anladığımı anlatıyorum çünkü gerçekten çok uzun. Bu tür şeylerle suçladılar. Önemli bir noktanın daha altını çizdiler. O da cemaatin mahremini ifşa etmek. Cemaatin mahreminden kastettikleri şu herhalde. Mahmut Usta Osmanoğlu'nun vefatından sonra onun yerine posta oturan cemaatin şeyh olarak seçtiği Hasan Efendi de Mahmut Usta Osmanoğlu'nun son günleri gibi şu anda hani bayağı hasta. Zaten Cübbeli Ahmet de hem önceki açıklamalarında hem dün akşamki uzun videosunda buna ağırlıklı olarak dikkat çekiyor. Yani ifşa ettiği şey aslında bu. Önceki açıklamasında, yani meydan okuduğu açıklamasında da beni karşı karşıya getirin, çekim yapılsın ama hiçbir şekilde hani canlı yayın olmaz, onu da kabul ediyor artık. Çekim yapılsın ama hiç montaj yapılmasın, o çekilen şey olduğu gibi yayınlasın. Ben Hasan Efendi'ye rabıta konusundaki görüşlerimi söyleyeyim. O da sadece duyduğunu bana şey yapsın. Biliyorum hasta, çok konuşamıyor filan. Orada aslında çok ince göndermeler yapıyor. Hasan Efendi'nin konuşamayacak durumda olduğunu, belki de artık işte belirli melekelerini kaybettiğini filan ima ediyor. Beni dinlesin sadece, anladığını belirtecek şekilde başını sallasın yeter. Hasan Efendi ve cemaat de bu tuzağa düşmediler. Hasan Efendi'yi herhalde o pozisyona düşürmek istemediler. Ya açıklamada önemli şeyler var. Cübbeli Ahmet'in aslında Mahmut Usta Osmanoğlu'na da Defalarca isyan ettiğini, defalarca onun sözünden çıktığını bizzat kendi ağzından ifadelerle işte ikinciyi evlenme dedi, ben evlendim, tokat yedim. İşte televizyon kurma dedi, kurdum, tokat yedim. İşte televizyona çıkma dedi, çıktım, tokat yedim. Yani kendi sözleriyle aslında onun Mahmut Usta Osmanoğlu'na da çok asi olduğunu, çok itaat etmediğini anlatmaya çalışmışlar. Bir hafta önce ne demişti Cübbeli Ahmet? Bildiklerimi söyleyince bazıları insan içine çıkamayacak. İsmail Ağa'ya son ihtar, köprüden önce son çıkış, çarşamba günü 20.30'a kadar bu teklifim kabul görürse susacağım, değilse onlar düşünsün. İşte ondan sonra da bu biraz önce bahsettiğim 6 dakikalık videoyu yayınladı. Tam çarşamba yaklaşırken bir anda Cübbeli Ahmet hastalandı, hastaneye kaldırıldı. Kalp krizi geçirdiği söylendi. Fakat dün afaroz kararından, cemaatle ilişkisi kesilmiştir kararından sonra bir anda iyileşiverdi ve televizyonun karşısına, kameraların karşısına çıktı. Kendi kurduğu televizyonda uzun bir konuşma yaptı. İşte bu da onun ilk görüntüsü. O konuşmada nelere yer verdi? Biraz ona bakalım isterseniz. Her zaman olduğu gibi herkesin altını ıslatan, altını kirleten herkesin yaptığı gibi FETÖ çıkardı işin içerisinden, bir FETÖ çıkardı. Kendisine karşı önemli suçlamalarda bulunduğunu iddia ettiği Seyfettin İnanç'ın kardeşinin FETÖ'den arandığını ve yurt dışına çıktığını söyledi. Şimdi araya şeyi de sıkıştırıyor. Hani وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, kimse kimsenin suçunu yüklenemez, kimseye kimsenin suçundan dolayı ceza verilemez ayeti var ya, hani beşeri hukukun da bir temelidir o. Kolektif suç ve ceza olmaz. Suçun şahsiliği ilkesi. Bu İslam'ın koyduğu prensipler içerisinde de vardır. Suçun şahsiliği. Bunu da söylüyor ama bir taraftan da yine de suçlamadan geri durmuyor. Bozacı'nın şahidi Şıracı, tanığı kim? Aydınlık Gazetesi. Aydınlık Gazetesi'nde yapılmış bir sürmanşeti göstererek aslında adamın tırnak içerisinde söyleyeyim FETÖ'cü olduğunu iddia ediyor. Başka neler yapıyor? Mesela Zaman Gazetesi'nde Mahmut Usta Osmanoğlu ile yapılmış bir röportaj vardı. Bence çok güzel bir röportajdı, iyi bir gazetecilikti. Fitne ve fesada asla taraftar olmadım, olmam da diyor. Şimdi bu haberi, bu röportajı la ilgili de aslında Mahmut Usta Osmanoğlu'nu el altından, yani perde altından diyelim, suçluyor. Zaten Zaman Gazetesi'ne ve Zaman Gazetesi çalışanlarına, Zaman Gazetesi camiasına söylediklerini biliyoruz. Şimdi Cübbeli Ahmet'le ilgili bu kadar belki öfkelenmesine yol açan şeylerden birisi de cemaatten birileri çıktı ve birkaç yıl önce şunu söylediler. Cemaatle ilgili şeyhlik iddiasında bulunursan biz de elimizdeki bilgileri ve kasetleri açıklayacağız. Ve ucunu da gösterdiler. O sosyal medyada dolaşıyor. Ben buraya almak istemedim. Ucunu şöyle gösterdiler. Fas'tan, Tunus'tan gelen kadınlar ve bunları hangi ayetleri tahrif ederek, hangi ayetlerden kendi kafana göre hüküm çıkararak bu kadınlarla ilişkiye girmeyi meşrulaştırıyorsun. Çok konuşursan bildiklerimizi açıklayacağız dediler. O dönemde biraz hani silahları gömdü. Şimdi tekrar silahları çıkarma ihtiyacı hissetti. Neden silahları çıkarma ihtiyacı hissetti? Biraz önce söylediğim şeyle bağlantılı aslında. Şimdi Mahmut Usta Osmanoğlu, Mahmut Hoca vefat ettikten sonra onun yerine gelen Hasan Efendi'ye meydan okuyamadı. Niye? Çünkü o Cübbeli Ahmet'in de hocası olan ve başından beri Mahmut Hoca ile birlikte hareket eden, onun hep sağ kolu olduğunu herkesin bildiği bir adamdı. Ona karşı cephe savaşı yapamadı ama onu da arkadan arkaya yıpratacak şeyler söylemekten geri durmadı. Şimdi neden ortaya çıktı? Çünkü biraz önce söylediğim gibi Hasan Efendi de ağır hasta görünüyor ve Hasan Efendi'ye kaptırdığı postu en azından Hasan Efendi'den sonra almak istiyor Cübbeli Ahmet. Biraz ondan dolayı. Biraz da cemaat içerisinde Cübbeli Ahmet'i yıllardır bir dışlama söz konusu. Neden? Çünkü Cübbeli'nin bir ticarethane gibi tarikatı kullandığını, o kafasındaki sarığı, sırtındaki cübbeyi bir ticari enstrüman gibi kullandığı ve büyük para kazandığını herkes biliyor, herkes görüyor. Bundan hareketle cemaat arasına biraz mesafe koymak istiyor ama bunu da başaramıyordu. Şimdi aslında cemaatteki bugün Cübbeli Ahmet'in güttüğü dava tamamen post davası. Tamamen Hasan Efendi'den sonra onun postuna, Mahmut Hoca'nın postuna oturma davası. Yani teknik bir tartışma başlatmaya çalışıyor. İşte rabıta devam ediyor mu, etmiyor mu? Bu tarikatta bir literatür, tarikatta bir ne diyelim, bir uygulama. Şeyhe rabıta yapıyorsunuz ve şeyhin aslında şeyhe biat etmiş oluyorsunuz. Onu kendinizin şeyhi olarak kabul ediyorsunuz. Günde gün en az bir kere, yanlış bilmiyorsam, şeyhle böyle hani transa geçerek metafizik bir bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Böylece şeyhin sizi hidayete götüreceğini, hidayetinize yardımcı olacağına inanıyorlar. Şimdi Cübbeli Ahmet'in iddiası şu, diyor ki Mahmut Hoca'dan sonra rabıta yoktur. Mahmut Hoca bana dedi ki işte rabıta bundan sonra Mehdi gelene kadar benimle devam edecek. Yani cemaat bana rabıta yapmaya devam edecekler, ben ölsem bile. Bunu Cübbeli Ahmet'e söylemiş. Herhalde tek duyan da o. Neden bu teknik tartışmayı yapmak istiyor? Çünkü Mahmut Hoca'nın yerine gelen kişinin gerçekten tarikatın şeyhi olmasını istemiyor. Ondan dolayı o kişiyi hani göstermelik bir makam haline getirmek istiyor. Gerçekten herkesin ona rabıta yapmasını engellemeye çalışıyor. Böylece kendisi ister postta otursun, ister oturmasın cemaatin fiili lideri haline gelmek istiyor. Cübbeli Ahmet'in yapmak istediği birinci şey bu. Peki post kavgası dediğimizde dönüp yakın tarihe bir bakmamız lazım. Post kavgası aslında İsmail Ağa'da çok kanlı bir geçmişi var. İki hoca vardı, iki Ali Hoca vardı ve bunlar çok şaibeli cinayetlerle öldürüldüler, hayatlarını kaybettiler. Hızır Ali Muratoğlu ve Bayram Ali Öztürk. Hızır Ali Muratoğlu'ndan başlayalım çünkü en hani Mahmut Hoca'dan sonra yerine geçmesine kesin gözüyle bakılan kişilerden birisiydi. Çünkü talebesiydi, kendi eliyle yetiştirmiş bir insandı, medreselerde çok sevilen bir imamdı. Artı Mahmut Hoca Efendi'nin, Mahmut Hoca'nın kızını evlendirdiği kişiydi. Yani bir anlamda onu veliaht olarak da yerine işaret etmişti kızını ona vererek. Herkes biliyordu ki bu iki Ali'den birisi Mahmut Hoca'nın yerine geçecek ve ikisi de camide cinayete kurban gittiler. Hızır Ali Muratoğlu camide kurşunlanarak, altı kurşun sıkılarak öldürüldü ve cinayeti tam manasıyla hiçbir zaman aydınlatılmadı. Yani Türkiye'de bir cinayet aydınlatılmıyorsa, faili meçhul kalıyorsa muhakkak o cinayette birileri karışmıştır. Muhakkak o cinayette derin devletin parmak izleri vardır. Derin devletin ayak izleri vardır. Bundan dolayı cinayeti aydınlatmaya kimsenin gücü yetmez. İşte yakın zamanda öldürülen Kürtlerle ilgili davada nasıl göstere göstere şey verildiğini, zaman aşımı verildiğini, cezaya yer verilmesine gerek olmadığına dair karar verildiğini hep birlikte görmüş olduk. Diğer Ali Hoca'ya geçelim. Bayram Ali Öztürk de aslında aileden değil fakat cemaatin en önde gelen isimlerinden birisiydi. Kendisi hakkında Yeni Şafak'ta yayınlanmış bir yazıyı aldım ben. Beş dil bilen, tarih, felsefe bilen ve akademisyenlik yönü de olan, yani sadece medresede yetişmiş birisi değil, aynı zamanda akademik yönü de olan bir kişiydi. Onu da camide öldürdüler yine ve o da şaibeli bir cinayete kurban gitti. Haber7.com'a oğlunun verdiği bir röportaj vardı. O röportajda oğlu diyor ki, babamı Ergenekon katletti. Babamı Ergenekon katletti. Nereden varıyor bu sonuca oğlu? Şundan dolayı varıyor. <coughs> Affedersiniz. Diyor ki ya orada bir arbede olması ve belki katile bir iki tane vurulmasını da ben normal görüyorum. Evet, insanlar bunu yapabilirler fakat tıbbi raporlara baktığımızda birisi adamın göğüs kafesine çıkmış ve zıplamış. Yani birisi öldürmek istemiş. Profesyonel bir müdahale bu. Yani adamın ağzı burnu dağılır, o hercümerç içerisinde Darp edilebilir, bir şeyler olur, onu anlıyorum ama birisi doğrudan öldürmeye dönük son hamleyi yapmış, sigorta hamlesini yapmış ve adamın göğsüne çıkmış, göğsünde zıplamış, böylece öldürmüş. Söylediği ilginç bir şey daha var. Cinayetten sonra Mahmut Usta Osmanoğlu'na, Mahmut Hoca'ya gittim. Onun babamın öldürüldüğünden haberi olmadığını fark ettim ben diyor. Çünkü 3 kez görüştüm diyor. Bana sen sakın söyleme, sus, çok üzülür dediler. Baktım hiçbir bilgisi yok, hiçbir malumatı yok. Hatta baba niye gelip gitmiyor dedi. Babama benimle selam gönderdi. Bu bilgiyi de Mahmut Hoca'dan sakladıklarını fark etmiş oldum. Şimdi iki tane posta oturabilecek çok güçlü aday vardı ve ikisi de şaibeli bir cinayetten sonra hayatını kaybetti. Sonra <clears throat> iki kişi ortaya çıktı. Birisi Cübbeli Ahmet, bunu herkes biliyor. Diğeri de Masum Bayraktar, bunu da sadece cemaati çok yakından takip edenler biliyor. Daha Mahmut Hoca hayattayken Fatih Medreseleri diye bir vakıf kurdu ve cemaatin bir kısmını alıp beraberinde götürdü ve İsmail Ağa cemaatinin gerçek devamı olduğunu, Mahmut Hoca'nın gerçek devamı olduğunu söylemeye başladı. Şimdi Türkiye'deyken ben bunları daha yakından takip edebiliyordum ama şimdi o kadar yakın takip ettiğimi söyleyemem. Fakat o kadar hani gene dönüp baktığımda daha önceki izleri gördüğüm için şimdi geldikleri noktayı da görebiliyorum. O dönemde Mahmut Hoca hayatta olduğu için kendisine Hoca Efendi diye hitap ettiriyordu. Cemaati dediğim gibi bölmeye çalıştı ve önemli ölçüde de bunu başardı. Yani 4'te 1'i falan diyebileceğimiz, belki de 3'te 1'i diyebileceğimiz bir miktarı koparıp götürdü ve o şeyi sürdürerek, o iddiayı sürdürerek de yeni katılımlar da sağlıyor kendisine. Mahmut Hoca vefat ettikten sonra bu sefer Efendi Hazretleri mahlasını o kullanmaya başladı. Yani onun postuna ben oturdum diyor ve işte Kuddüsü Sırruhu diye işte şeyhlerine söylenen bir şey var, dua cümlesi var. Onu da kendi üzerine aldı. Bunların bir televizyonu var, Fatih Medreseleri TV diye. Hala var mı bilmiyorum. Yani yakın zamanda dönüp bakmadım ama diğer faaliyetleri devam ediyor. Yani işte gördüğünüz gibi kadınlara vaazlar ya da diğer sosyal medya etkinlikleri devam ediyor. İsmail Ağa bunları fikri ve sınai haklar noktasından hareketle mahkemeye verdi ve mahkemeyi kazandı. Onlar da şimdi İsmail Ağa'yı değil de Mahmut Efendi Cemaati diye yeni bir isim uydurdular. Onu kullanıyorlar. Şimdi bunların bir televizyonları var. Şimdi sosyal medyada çok şey görüyoruz ya, böyle işte tarikatçı hocalar, böyle karikatür tipler. Bunların çoğusu bu adama intisaplı, bu adamın yetiştirdiği, bu adamın televizyonunda konuşan kişiler. Yani İsmail Ağa'dakilerin biraz daha böyle ağır, biraz daha hoca ve sosyal medya gibi böyle popüler mecralarda çok yerleri yok. Onlar kendi içlerinde kendi tarikat geleneklerine uygun şeyler yapmaya devam ediyorlar. Sosyal medyada gördüklerimizin Büyük çoğunluğu bu Mahsun Korkmaz'ın etrafında toplanmış ve her birisine hoca kisvesi giydirdiği adamlardan birisi. Şimdi bu Mahsun Korkmaz'la diğer cemaat yer yer İstanbul'da, hatta Mekke'de bile kavga ediyorlar. Şimdi bu kavgayı Mahsun Korkmaz ve taraftarları bize saldırdılar demişti. Bu Mekke şeyi görüyorsunuz işte Mekke'de otel lobisinde bastonlarla birbirlerine girdiler. Bastonlarla birbirlerini dövdüler. Daha doğrusu Mahsun Korkmaz grubu, diğer grubu Masum Bayraktar, affedersiniz.
Masum Bayraktar mı? Evet.
Arada bazen evet, Masum Bayraktar. Diğerleri zaten çoğunlukla kadınlardan oluşan bir ekipti. Kendileri Kıyamder'in paylaştığı görüntüler bunlar. Gördüğünüz o yeşille işaretliler Kıyamderliler, kırmızıyla işaretliler ve ağırlıklı erkek grubu ise Masum Bayraktar'ın ekibi. O şeye binerken, asansöre binerken bir kişi binmeye çalışıyor ve o bir kişiyi tartaklıyorlar. Sonra Türkiye'de medyada da geniş yer bulmuştu. Hastanelik olduğu pek çok kişi, Masum Bayraktar ve etrafındaki insanlar karşı tarafı epeyce bir dövmüşlerdi. Sonra da havaalanında Mekke gazileri hoş geldiniz diye karşılama yapmışlardı. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu aralarındaki post kavgasını, taht kavgasını Mekke'lere kadar taşıyorlar ve Mekke'deki kavgalarından sonra Türkiye'ye dönüşte de o kavgada adam döven arkadaşlarını Mekke gazileri hoş geldiniz diye karşılamaktan da utanmıyorlar. Alıp tekrar izleyebilirsiniz. Cübbeli Ahmet'in bütün derdi şu anda hasta olan şeyh vefat ettiği zaman onun yerine geçmek, onun yerine geçmese bile bütün ticari faaliyetlerini sürdürebileceği bir etkinliği sürdürebilmek. Bir de tabii ki dünkü videosunda üzerine böyle altını çize çize dönüp dönüp aynı cümleleri söylüyor. Şu anda İsmail Ağa'daki pek çok insanı AKP'ye ispiyonluyor. İşte bunlar Murat Kurum'a oy vermeyecekler. Bunlar işte AKP'yi eleştiriyorlar. Bunlar AKP ile ilgili gönülsüz davranıyorlar. Hatta bunlar işte sandığa gitmemeyi teşvik ediyorlar. Sandığa gitmezseniz işte AKP seçilemez, AKP'yi seçmek vaciptir filan, böyle fetvalar havada uçuşuyor ve dediğim gibi her 3-5 dakikada bir muhakkak AKP'lilere selam gönderiyor. Devlete selam gönderiyor. Gelin bunların hakkından gelin ki ben o posta oturabileyim diyor. Bütün derdi post kavgası, bütün derdi ticaretinin devam edebilmesi. O ticaretten büyük paralar kazandı. Çok lüks villalarda yaşıyor, çok lüks dairelerde yaşıyor. Yani normal şartlarda normal bir <clears throat> insanın oturamayacağı sitelerde oturuyor. Dört eşi olduğu söyleniyor. Bu dört eşini lüks hayatı, ki adil davranmak zorunda ya, aynı lüks seviyeyi yakalayabilmek için çok paraya ihtiyacı var. Onun için de posta ihtiyacı var. Bütün derdi, bütün davası post.